Bakayım sana. Al işte en tatlısı.
Hayır, o benim.
Kameranın içine sok.
<laughs> Tamam ya. Aa, bunlar yanlış kaldı. Bu yanlış kaldı. Ne ikisi benim.
Bir şey diyeceğim.
İkisi benim yavrum.
Şu Michael'a çekmemiş mi? Bak bak, Michael'a çekmiş.
Michael dayısına çekmiş.
Michael'a. La annesi ne yapıyor burada?
Dışarıya.
Ne yapıyorsun? La yavruları nerede?
Çektiyse ben de Michael'ı çok severim. Bu yüzden Michael'ı alacağım.
Bu arada şey patlamış mısır yiyor. Patlamış mısır yiyor.
Gidiyordu görmeseydim.
La dur, içine niye koyuyorsun? Kutuya koy.
Dördü sığmaz ki.
<laughs> Dördü sığmaz ki, çok küçük kutu.
Gel. At. Besleyelim. Hayır.